Burası temiz başkomiserim.
Tamam hadi gel o zaman.
Sıksana lan. Sıksana.
Erdem!
Çabuk banyoya, banyoya.
Geç, ne oluyor?
Hemen hemen.
Tamam. Anne.
Geç, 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 geç.
Gel oğlum, gel, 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 gel. Sakin ol, tamam. Tamam. Orman tarafındalar. 45-42'den merkeze. Güvenli evde saldırıya uğradı. Erdem vuruldu. Tekrar ediyorum. Erdem vuruldu. Acil ambulans. Acil destek.
Erdem vuruldu mu dedi?
Erdem ne durumda Hüsnü?
Vuruldu baba. Ateş altındayız. Acil destek gönderin. Acil.
Nasıl buldular yeri müdürüm?
Boş ver şimdi nasılını. Ekibi, jandarmayı, yakındaki herkesi oraya gönder. Herkesi.
45-41'den tüm birimlere. 45-41'den tüm birimlere.
Erdem vuruldu. Acil destek istiyoruz. Acil.
Geliyoruz başkomiserim. Dayanın, geliyoruz.
Erdem dedi ya. Ah be kardeşim.
Dayanır kardeşim. Yetişeceğiz, merak etme.
Ah, Allah kahretsin. Geliyorum başkomiserim, yetişeceğim.
Abi! Böyle olmayacak, yanına geliyoruz.
Hayır hayır, siz aileyi koruyun, gelmeyin sakın. Erdem, Erdem iyi misin oğlum?
Öldür herkesi, girsene.
Erdem. Kardeşim. Erdem. Erdem oğlum. Zeki çok kan kaybediyor.
Erdem.
Erdem! Erdem! Erdem kardeşim! Erdem! Erdem!
Başkomiserim.
Anons geçin. Anons geçin. İki ambulans, iki.
Başkomiserim.
45-48'den merkeze.
Başkomiserim.
Bilinen adrese 2 ambulans istiyorum.
Nasıl buldular evi? Kaç gün gizledik, kuş bile uçurtmadık etrafta.
Bilmiyorum Candan, bilmiyorum.
Geldiler galiba, geldiler.
Ah, ah evladım, ah.
Çok korkuyorum kötü bir haber gelecek diye.
Al benden de o kadar kardeşim.
Zeki komiserim, iyi haberlerinizi bekliyoruz. Komiserim orada mısınız?
Erdem şehidimizdir kardeşim.
Başımız sağ olsun.
Vatan sağ olsun. Hüsnü Başkomiseri ameliyata aldılar. Bekliyoruz.
Hayır. Erdem mi? Gitme gözünü seveyim, gitme. Gitme. Erdem!
Kader yazıldı, kınam yakıldı, canlar verildi. Bu vatan borcu sana elveda diyemedim ki. Sadece bu yakar içimi. Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben. Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben. Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben. Gidiyorum
Oğlum, Erdem'im, kınalı kuzum. Annenin kalbini de aldın gittin Erdem'im. Oğlum uyan ne olursun kalk oğlum. Anneciğim sana şaka yaptım de. Uyan ne olur.